Merhabalar, Cities Skylines'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar parklarımız dedelerimiz tarafından aktif bir şekilde kullanılıyor. Bu bizi mutlu etti bayağı bir. Umarım aynı şekilde diğer yerlerde de hızlı bir başlangıç yapmış oluruz. Çöplerimiz dolmuş. Bu bizim için kötü haber arkadaşlar. Bu demek oluyor ki çöp istasyonlarımız sıkıntı vermeye başlayabilir. Ben o yüzden hemen şunları buradan taşıyıp nerelere alsak şuralara aktarayım. Buraya şeyleri yapacağım arkadaşlar. Söyleyin ismini. Çöp atık yakma tesislerini şu bölgelere yerleştirmeyi düşünüyorum. Hatta bütün paramı da bunlara harcayacağım. Elektrik buraya aktarılmayacak. Hemen elektriğini göndereyim. Şöyle yapacağım. Şuradan karşıya elektriği versem zaten aktarmış olurum diye düşünüyorum. Şunları da yıktık mı hiçbir sorun kalmaz. Aynen, elektriğimiz geldi. Suda küçük bir sıkıntımız var. Suyumuz bitmek üzere, yani yetmemek üzere diyeyim. Bitmek üzere biraz farklı bir cümle olur. O yüzden bir su pompası daha buraya yerleştirelim ve bir tane de atık tesisi de şunun yanına kurmaya çalışalım diyeceğim ama biraz kötü oldu. Bunları taşıyacağız artık arkadaşlar. Duruma göre başka noktalara aktarmayı düşünebiliriz ilerleyen zamanlarda. Şu anda suyla alakalı bir problem de kalmamış olması lazım. Aynen, ikisi de faaliyete geçti. Buralar aktif bir şekilde çalışıyor. Şöyle kaba taslak yeni bir şehri bir gözden geçirelim. Burada küçük bir mini Central Park'ımız var ama çok fazla aktif kullanılmıyor. Hmm, bunun sebeplerinin bazıları şuralara yol vermediğim için olabilir. Tamamen olabilir diye düşünüyorum. Şuralarda geziyorlar. Buralarda işte cenazenin mezarlığın orada diyeyim. Cenaze evi değil, mezarlığın oralarda aktif bir şekilde takılıyorlar. Şuralar kullanılıyor. Fakat şu ortada çok fazla gezen görmüyorum. O da şuralara çıkış vermediğim içindir diye düşünüyorum ama ilerleyen zamanlarda oralara da çözüm bulmaya çalışırız. En merak ettiğim şeylerden bir tanesi bu köprüyü ne zaman kullanmaya başlayacaklar. Şu anlık herhangi bir kullanım göremiyoruz. Ülkemize, şehrimize, ülkemize değil şehrimize artık turistler de gelmeye başlamış. Bakın yedi adet turist gelmiş buraya, Dost Mahalle Parkı'na. Hemen biz bu bölümdeki ana görevlerimizden bir tanesi olan toplu konut alanlarına da faaliyete başlayalım. Şundan şöyle burayı boyasam. Aynen şuraya kadar boyayalım. Toplu konutlar çıkmaya başladığımız zaten konut ihtiyacımız diye bir şey kalmayacak. Bu bölge bizim bayağı bir nüfusumuzu tutar. Yani yüksek nüfuslu binalar yapıldığı için bizi çok uzun süre tutar diye düşünüyorum.
Gene keza zaten birinci evimizde başlamış bulundu. Şu bölgede biz üçlü ev sistemi düşünüyorduk. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, burada üçlü olacak. Hatta ikili yapalım. Biz bir tık daha riske girelim. Bir ev çıksın bakayım nasıl bir şey olacak. Ona göre orayı şekillendireceğim arkadaşlar. Şurayı da verelim hizmete. Elektrik buradan böyle aksın. Diğer tarafa doğru geçiş yapsın. Evet, ilk yüksek konutlu binalarımız hizmete sunulmuştur diyelim. Burada kavşaklarda birazcık ışıklar var. Şunları kapatalım. Aynen. Burası aktif. Buralar kapansın. Devam. Şurada da bir tane var. Galiba bu kadar. Evet, kırmızı ışıklarımızı da kapatmış bulunduk. Ve buraya artık hızlı bir şekilde yerleşimler başladı. Biz ilkokulları nerelere düşünmüştük? Galiba şu evi yaptığım noktalara diye hatırlıyorum. Hemen buranın ilkokulunu verelim. Şöyle içeriye koysam ne olur? Hmm, birazcık kötü oluyor. Ama bence çok sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Tam şuraya bir ilkokul yerleştirsem. Şöyle orta noktaya yapsak. Gene ulaşımda sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bir tane okul buraya yapalım. Bir tane ilkokulda tam şunun karşısına yapalım. Ama o şimdilik dursun. Yoksa oraya da elektrik çekmek durumunda kalacağız. Bir ilkokul buraya yapalım. Bu bizi bayağı bir götürür diye tahmin ediyorum. Eğer yetmezse şuralara da birer takviye atarız. Bir tane şu köşeye atsam. Aynen. Bir tane buraya atarız. Bir tane buraya atarız. Duruma göre onları faaliyete sokarız. Şöyle ikili bina nasıl olur? Çok da kötü değil arkadaşlar be. İkili. Aynen. İkili olsunlar. Üçlü yapmayalım. İkili yapalım. Bence daha şık durur. Eğer olmazsa yıkar üçlüye geçeriz ya. Şuraya bir tane de üçlü izni vereyim. Bakayım nasıl bir şey çıkartacaklar ortaya. Hatta şuraya vereyim üçlü. Şurayı kaldırayım. Olmazsa onu da yıkar. Gene şuraya çeviririz. Hatta şurayı da kapatayım. üçü üç bir daire yapsınlar oraya. Bu ikili değil mi? Aynen ikili. Çok küçük binalar değil aslında. Fena sayılmaz yani. Görsel olarak kötü değil. Okulumuz da hizmete girdi. Elektriğini yolladık. Bence burası çok şık olacak. Gerçekten güzel olacak. Burası hem küçük olduğu için, yani yan cep olduğu için, ana yolda olmadığı için daha düşük sayıda dairelerin olması bence makul. Ortası zaten bayağı kalabalık olacak nüfus olarak. Şuraya bir büyük bir bina yapıldı.
Yani fena da değil aslında. Şu arada niye boş bırakılmış diyecektim. Aradan yol geçiyormuş. Bakalım. Üçlü bina. Yo, aslında çok aman aman bir sıkıntı vermiyor ya. Üçlü yapabiliriz. Aynen. Bunları ben yıkayayım. Şöyle yıkıl abi. Şöyle buraları hemen üçlü üçlü boyayalım. Hızlı hızlı. Üçlü dostum, üçlü. Sen burayı yapıyorsun ama ben seni yıkacağım. Aynen. Şimdi üç sıra üç sıra evlerinizi atmaya başlayın. Şuraları da aslında apartman, küçük minik minik apartmanlar dikilebilirdi ama neyse, orayı şimdilik es geçelim. Üçlü üçlü binaları oralara dikmeye başlasınlar. Şuradan geçiş olacaktır diye ümit ediyorum. Oha, adam reklamı çakmış bile. Reklam geliri elde ediyor adam. Aynen. Burası güzel olacak ya. Buradan böyle devam. İnsanlar yerleşmeye başlamış mı? Eğitimsiz on yedi kişi var. Güzel. Yani nüfus burada hızlı bir şekilde toparlanacaktır diye ümidim var. Üçlü binalar daha güzel oldu arkadaşlar. Şöyle de bakarsak gene arkalarında ufak bir boşluk var. Buraları da gene üçlü yapacağız. Yani şu direğe kadar bu aradaki mesafe ses yalıtımını sağlayacaktır diye ümit ediyorum. Ben hatta şu göbeği de doldurayım. Komple buraya yerleşsinler abi. Şuraya kadar evlerini yapsın vatandaşlarımız. İznimiz çıkmıştır. Hatta şurayı da dolduralım. Aynen. Burası da dolsun. Şu bölgeyi zaten şeye açacağız dedik. Ortadaki şu hat komple işletme alanlarına ait olacak. Hatta oranın ilk işletmecileri de şöyle dükkanlarını faaliyete açsın. Burası yüksek yoğunluklu ticaret bölgeleri olacak. Aynen. Burası daha güzel, daha yaşanabilir bir şehir haline gelecek. Ben şuradan da şöyle üç kare şurayı boyayayım. Yine aynı şekilde, yani üç kareden kastım şöyle bir boyama yapacağım. Şurayı fazla boyamışım galiba. Yo, eşit. Aynen, eşit eşit. Şöyle yaptık mı? Tamamdır. Burası gayet güzel. Şuradan da üç kare boyadım mı güzel bir şekilde faaliyete geçer. Burası zaten dört kare olsa ne olur? Burada olmaz. üç kare yapalım. Aynen. Şu anda güzel. Binalar bir oturmaya başlasın. Şu ortada kalan yerleri gene geçiş. Bakın buralar aktif bir şekilde kullanılmaya başlandı. Nereye gidiyor? Evine gidiyor. Kömür santralinden çıkmış adam. Te hey maşallah. Te oradan buraya yürümüş. Bizim bir otobüs hakkımız daha var. Bir durak hakkımız daha var. Bunu yapmıştık. Ee, şöyle bir dolaştırmıştık. Şimdi bunu da buradan başlatalım arkadaşlar. Şuradan başlatalım.
Burayı bir dolaşsın. Çünkü malum bize şey lazım. Böyle yapsak çok mu garip olur? Bence olmaz ya. Şuradan da geçsin. Üç kere burada dursun. Yani fena değil. Hatta hiç fena değil. Şu içeriden geçiririz. Şöyle yaparız. Şuralarda bir yerde dursun. Bir kere de burada dursun. Sonra ortadan gelip bu tarafa değil tabii ki, tam ters noktaya buraya gelsin. Bunları bizim bir de buraya ulaştırmamız lazım. Malum. Şurada bir durak yapalım. Sonra şurada bir durak yapalım. Şu ortadan da iki durakla geçip şurada bir mola verebilir miyiz bir yerde? Yani şuralarda olsa daha iyi olurdu ama olsun. Tamam, orada da olabilir. Fark etmez. Fark etmez bizim için. Gel abicim. Şurada dur. İçeriye gir. Şuralarda bir yerde bir durak yapabiliyor muyum? on numara oldu. Tamam, buradan gel doğruca şuraya bir uğrayalım. Şuraya uğrayalım. Buradan da bu şekilde gelip yolumuzu tamamlayalım arkadaşlar. Aynen. Güzel bir otobüs durak sistemi de yaptık. Bayağı bir dolaşacak ama yapacak bir şey yok. Şimdilik yapacak bir şey yok. Bayağı güzel oldu. Ama sokak güzel bir görüntüsü var. Hem geniş yollar hem yüksek binalar. Burada güzel bir yaşam sizlerin olabilir. Aynen, burası, burası çok güzel olacak. Şeyler de başladı çıkmaya. Bizim yüksek e, alışveriş merkezlerimiz multimedya merkeziymiş mesela burası. Burası da alışveriş merkezlerinin olduğu bölge. Faaliyete başladık. Buralarda güzel bir şekilde yerleşmeye başlasın. Bu bölümde zaten buraları doldururuz. Ee, onun haricinde gene ufak tefek güzellik çalışmaları yapabiliriz. Mesela şu alanlar boş kalacak örnek olarak. Mesela şuraya bir park yapabiliriz. Mesela alışveriş anıtı. Tam buraya layık bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü en yüksek yoğunluklu ticaret, ticaret hacmimiz burada olacak. Ve bir alışveriş anıtı da tam bu şehrin girişine bence güzel yakıştı.
Şimdi bunun yanına diğer tarafına da bir park gibi bir şey kondurabilirsek çok güzel olur. Zenginlik heykelini oraya çok yakıştıramıyorum. Şu çok büyük bir şey mi? Of, bak tam yeriymiş ha. Tam noktasıymış arkadaşlar. Buraya da bir alışveriş merkezi yaptık. Tam sokağın böyle karşı noktasına. Bence çok güzel yakıştı buraya. Buraya çok güzel yakıştı bu. Hemen başka ne kondurabiliriz? Paramız da çok fazla yok ama vergi dairesi varmış. Onun haricinde ekstra olarak yapılabilecek bir şeyler. Bilim merkezi var. Geç. Şu parklı marklı bir şey olsaydı güzel olurdu da. Zenginlik heykelini oraya dikmek istemiyorum. Bunun bu tarafına da normal bizim kendi parklarımızdan bir şey yapabiliriz. Botanik bahçe çok büyük. Bu ne? Köpek parkı. Uygundur. Bir köpek parkı da bunun yanına yapalım. Bence güzel oldu. Burada alışveriş anıtımız. Tam yanında durak var. Arkası alışveriş anıtı. Karşısında kocaman bir A V M'miz var. Ve bizim ana şehrimize, yani ana e, alışveriş merkezimize bakıyor. Alışveriş bölgemize bakıyor daha doğrusu. Bence çok güzel bir görüntüsü var. Bu alanı zaten değerlendiririz. Aa, biz buraya üniversite kuracaktık değil mi? Doğru. Biz buraya üniversite yapmayı planlıyorduk sözde. Neyse, alan hala büyük. Şu arka tarafını boşaltırız. Bu Latif apartmanı vesaire buralar yıkılır. Şuraya bir şehir üniversitesi dikeriz. Bunun arka sırt kısmına şu alanları da komple şeye ayırırız. Görsel işlere ayırırız. Bence gene güzel olur. Orayı ben unuttum arkadaşlar şeye ayırdığımızı. Şu orta noktaları doldurmaya devam edeceğim. Yine buralara üç kare üç kare gidelim. Şöyle buralara doğru da insanlar binalarını diksinler. üç kare de buraya yapsın. Aynen şu anda şu bölgeden zaten anlaşılır. Ses yoğunluğu vesairesi. Bakın bu bölge buralara kadar geliyor kırmızılık ama şurada ağaçlar onu tuttuğu için sorun yaratmıyor bize. Bence idealdir yani. üç kare yapmıştık değil mi buralarda? üç kare üç kare de şöyle ilerleyelim. Çok ters bir açıdan bakıyorum şu anda ama sorun olmayacaktır diye düşünüyorum. Gel abi gel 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 gel. Tamam, buraları yerleştirdik mi? Konutları hizmete açtık. Şeyleri de açtık. Alışveriş merkezleri de yavaş yavaş imara açıldı. Oralarda doluyor. Şurayı da boyayalım. Burası aynı şekilde dolu. Burası da aynı şekilde dolsun. Okul vesaire yapılacağı zaman onları yıkarız arkadaşlar. Oralardan hiç e, so yani sıkıntınız olmasın. Her türlü oralar yıkılır, parçalanır. Şuraya yapmayacağız. Buraya gene bir park vesaire bir şey açarız. Ben ama yani şu bölgesi şey, gene alışverişlerle alakalı yerler.
Aynen, görsel tam olarak şurası da doldu mu oturmuş olacak. Şu alan boş kaldı. Bu alanı yeşillendiririz. Bu alana güzel bir şeyler gene ekleriz. Burası boş kalmamış olur. Ama fena olmadı. Şu yollar aktif kullanılması benim çok işime geliyor. Çünkü görsel olarak bence güzel bir hoşluk katıyor buraya. Biraz da ağaçlı olsa, hatta elimiz değmişken küçük küçük bir ağaçlandıralım oraları. Mesela şu yolların etrafını ağaçlandıralım. Yani bu bölümde zaten bölümün en başından beri gene dillendiriyorum. E, mümkün olduğu kadar arkadaşlar görsel işlerle uğraşacağız. Yani kötü bir şehir değil. Görseli güzel olan bir şehir yapmaya çalışacağım. Tabii elimden geldiğince ben, e, güzellik görecelidir diyeyim. Bazı arkadaşlar beğenmeyebilir ama benim hoşuma giden en iyi şekilde yapmaya çalışacağım. Şöyle buraları da ağaçlandıralım. Evet, burası güzel oldu. Şimdi şuraları da gene küçük ağaçlarla ağaçlandıralım. Ortadaki boş kalan yerlerde yüksek ağaçlar ya da ne bileyim birkaç kaya taş bir şey koyarız. Etrafını gene küçük çiçeklerle bezeriz. Bence gene güzel bir görsel yakalamış oluruz. Aynen şöyle yapsak. Şuralara ağaç dikebiliyor muyum? Evet, dikebiliyorum. Hadi oğlum. Evet, güzel oldu. Şurayı da ağaçlandıralım. Ağaçsız halini zaten hatırlıyorsunuz. Ağaçlı halini bir de şimdi tepeden baktık mı farkı göreceksiniz arkadaşlar. Yani az önceki çıplak yola bakın. Bir de şu yola bakın. Bence gayet şık duruyor. Şöyle bir kaya koysak. Şu çok mu pasif kalır? Olmaz. Bir büyük yapalım. Şöyle bir iki tane de şöyle etrafına küçük koyalım. Aynen. Burada böyle anıt gibi kalsın. Hatta şöyle onun etrafını da çevirelim. Bu galiba burayı tutuyor. Beni bir sal. Aynen. Şu, bu ne ya? Bahçe çiti mi çektik? Vay arkadaş. Bahçe çiti çekmişiz. Yık burayı. Şundan yapsak bu nasıl bir şey? Uygundur. Gel. Kötü oldu. Hop. İleri gidemiyor musun? Gidemiyorsun. Pekala. Pekala dostum. Seni buradan buraya bağlarız. İnşallah doğrudur. Evet, eşitledik. Güzel oldu. Sonra şunun yanlarına bir iki çiçek miçek bir şeyler atalım. Şöyle güzel. En azından görselliği olsun. Böyle bir iki çiçek böcek bir şeyler yerleştirelim ki boş kalmasın. Aynen. Hadi oğlum. Şuraya da bir tane. Bence gayet hoştur. Aynen. Şuraları da attık mı şöyle çiçekleri bol bol çiçeklendirelim ya. Güzel gözüksün.
Şimdi buraya ne yakışır? Şöyle birkaç tane ağaç. İki tane buraya atsam. İki tane de şu büyük ağaçlardan buraya atsak. Sonra ot birazcık garip durur burada ama daha minik, daha minik ağaçlar, daha minik şu var. Yok, bu çok garip durur ama şunlar bence bir tık daha güzel durur. Hemen şunlardan şöyle buralara yerleştirelim. üç tane, dört, beş, altı. Aynen. Şöyle bir bakalım şimdi tepeden. Yani ilk haline bakın, son haline bakın. Bence çok fark var arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Şurayı da aynı şekilde yeşillendireceğim. Şu küçük ağaçlardan şöyle rastgele çevirelim. Bir tane de ortasına şöyle bir çam ağacı dikelim. Aynı şeyleri buraya da yapacağım. Küçük bodurlardan şöyle etrafını çevirelim. Boş kalmasındansa şöyle bir şey en azından çok daha şık bir görsel yaratır. Bu zaten şuradaki ağaçlarla da uyum sağladı. Aynen, az önceki boşluğa bakın. Yani bir şuraya bakın arkadaşlar. Burası after diyelim. Burası before. Ters söylemiş de olabilirim. <laughs> Ama güzel oldu. Yani gayet şık oldu. Ben olsam burada takılırım yani. Güzel bir mekan yaptık. Burada ne diyor? Yeterli eğitimli çalışan yok diyor. Evet, biz eğitimi atladık birazcık. İlkokul sıkıntısı olabilir şu bölgede. Özellikle ilkokul kapasitemiz şu an aslında yeterli ama eğitim ulaşmıyor olabilir mi? Yani şuralara kadar ulaşıyorsa ben şuraya bir ilkokul diksem çok sıkıntısını çekeceğimi zannetmiyorum. Bir ilkokul da oraya yapalım. Şu anda bakayım ilkokul sorunu var mı? Yani çok aman aman bir ilkokul sorunumuz yok. Lise yapmak lazım sadece bir tane. Şöyle liseyi de şu tam girişe kondursam. Şu üniversite ne kadar bir alan kaplıyor? Bunun sırtına oturuyor. Güzel. Şöyle bir lise yapsak. Bir lise de şuraya koyarız arkadaşlar. Tam şu alana komple burayı okula ayırırız. Aynen. Buraya da lise yaparız. Güzel olur. Bir lisemiz burada, bir lisemiz orada olur. En azından eğitimli çalışan problemini de çözmüş oluruz bu şekilde. Hemen şuradaki evleri de arttıralım. Hemen buralara da ev yapmaya başlasınlar.
Şu an yani görsel olarak siz de yorumlayabilirseniz, yani benim hoşuma gitti şuradaki e, alan. Benim şurada tatlı bir bayır da var. Evlerin yapısı dip dibe. Şurada güzel bir alan. Yüksek konutlu binalar. Aralarda şöyle küçük, e, şurada küçük bir sokağımız var. Burası birbirine biraz daha yakın. Ve şöyle her evin yanından geçen şöyle küçük patika yollar var. Yani direkt şeye ulaşabiliyorlar. Şuradan adam yürüyerek hop doğru çarşıda. Burası da zaten bizim şeyin çarşısı. Gördüğünüz gibi dükkan senin, e, param bitene kadar al gibi farklı farklı alışveriş merkezlerinin olduğu yerler. Neredeyse tek tip binalar. Bence güzel oldu. Hatta şuraları da doldurayım ki tam bir görsel bütünlüğü sağlamış olalım. Burada üç kare ilerliyorduk. Şöyle üç kare üç kare devam edelim. Şöyle şurayı da yapalım. üç kare ve son olarak üç kare de şurayı verelim. Aynen. Burası komple aktif hale geldi. Yani şurası doldu. Şuralar zaten doldu. Burayı gene şekillendireceğiz. Ufak tefek görsel dokunuşlar yapacağız. Şurada yaptığımız gibi. Ben onu ya kayıt dışında yaparım. Yani orayı ekstra size göstermem. Çünkü buna benzer bir şey yapacağım. Aynısını. Yani farklı bir şey yaparsam onu da mutlaka eklerim arkadaşlar. Gene planı yaptık. Buraya normalde üniversite düşünüyorduk ama üniversiteyi şu arkaya vereceğim. Tam buranın karşısında olmasın. Şurada olsun. Zaten buraya bunu diktik. Ya da bunu buradan kaydırıp buraya alırız. Üniversiteyi buraya dikebilirim. Bir lise daha şuraya yapacağım. Bu arada bilginiz olsun. Onu da oraya aktaracağım. Tabii bu söylediklerimi unutuyorum ben bir sonraki bölümü çekerken ama en azından şu anki planım o. Biz hala toprak almadık. Tek kare içinde büyümeye çalışıyoruz. Yani toprak alım işlerini büyük ihtimalle sanayileşmeye başladığım anda alacağım. Yani büyük ihtimalle ilk alacağım yerde burası olacak. Çünkü sanayimi bu tarafa doğru uzatmayı planlıyorum. İki kare birden alabilirsem de hem burayı hem bu tarafı alacağım. Orman sanayiyi karşıya aktaracağım. Yani şuradaki o küçük orman işletmelerinin devamını buraya alıp tarım sanayinin devamını da bu tarafa doğru uzatacağım. Burada tren istasyonumuz da var. Yani tren rayımız da var. Buraya da bir tren istasyonu kurarız. Yük treni tarzı. Ee, yüklerimizi de kargolarımızı da oradan göndermiş oluruz. Şu anlık şehir güzel. sekiz bin beş yüz nüfusumuz var. Hala şehir olamadık ama sekiz bin beş yüz nüfusumuzla küçük bir kent olarak faaliyet gösteriyoruz. Birçok şeyi aktif hale getirdik zaten. Açtık. Ama Yani siz olsanız burada yaşar mıydınız diye sorayım. Ya da hangi bölgede yaşardınız diyeyim. Bu taraftaki e, tek katlı binaların olduğu yerde mi? Yani tek katlıdan kastım müstakil binaların olduğu bölgede mi? Buranın sosyal hizmetleri bayağı var. Yani şöyle bir mini Central Park'ı var. Alışveriş merkezleri gene var. Otobüs hatları, birçok tesisi mevcut. İkinci, iki numaralı yer var. Bir tık daha büyük bir e, alışveriş merkezlerinin olduğu alanı var. Artı buradaki ana alışveriş merkezi bölgelerinde yakın. Yani şöyle dere kenarlarında da güzel evlerimiz var arkadaşlar. Buraları da değerlendirebilirsiniz. Güzel temiz su. Herhangi bir atık yok. Direkt yukarıdan kaynaktan çıkıyor. Buradan geliyor arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi hiçbir fabrikaya temas etmeden doğru buradan denize döküyoruz. Temiz su olarak buraları da düşünebilirsiniz. <laughs> Nereyi isterseniz. Ben şuranın e, polis ve şey ihtiyaçlarını da karşılamayı düşünüyorum bu arada. Şuraya kadar bir sıkıntımız yokmuş ama mesela şu karşı tarafa polis istasyonu yapılabilir. Hatta tam şu alışveriş merkezinin karşısına yapayım ki bir tık daha güven sağlasın. İtfaiye olarak da aynı bölgede problemimiz var. İtfaiyemizi koyalım. Polisimizi yaptık. Sağlık ocağı. Aynen. Bir de dibine sağlık ocağı yerleştirdik mi tadından yenmez. Şimdi bize birkaç tane mezarlık lazım. Özellikle bu alan için. Yani bu şart. Şu yolu yıkmasan tam buraya oturttururdum seni ama o benim şeyi yıkıyorsun. Arkadaki patika yolumu yıkıyorsun. Bu kötü. Şuraya oturtursam aynen mezarlığımızı da diktik. Hemen şu yıkılan yolu da yeri yerine koyayım da. Şuradan geçemiyor musun? Evet, geçiyorsun. Bir tık yamuk oldu ama bence düzeltebiliriz. Oğlum. Evet. Gayet şık. Çok hafiften bir, hatta belli bile olmuyor. Neredeyse düz arkadaşlar. Fena değil. Şu anda o mezarlığın yanında da otobüs durağı varmış. Buralar bayağı kalabalık. Aktif bir şekilde çalışıyor. Ha, şuralar faaliyete girmediği için buradaki duraklar boş ama buralarda faaliyete girdi mi oralarda dolmuş olacak. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada kapatayım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.